Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, zırhlı amfibi hücum araçları, kısaca ZAHA üzerinde duracağız. 26 Mayıs Cuma günü, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in katılımıyla, ZAHA araçları teslim töreni, FNSS Savunma Sistemleri firmasının Gölbaşı tesisinde gerçekleştirildi. Törende, ZAHA projesi kapsamında geliştirilen ilk 9 adet araç, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Amfibi Deniz Piyade Tugayı'na teslim edildi. Proje kapsamında, 23 adet personel taşıyıcı, 2 adet komuta kontrol aracı ve 2 adet kurtarma aracı olmak üzere, toplam 27 adet araç teslim edilecektir. ZAHA, Silahlı Kuvvetlerin envanterinde bulunan, hem deniz, hem de kara için tasarlanmış ilk araçtır. ZAHA, aynı zamanda, alabora olma durumunda kendini düzeltme ve zorlu deniz şartlarında operasyon kabiliyetlerine sahip olan bir araçtır. ZAHA projesinin daha iyi anlaşılabilmesi için, amfibi zırhlı araçların tarihinin de bilinmesine ihtiyaç vardır. ABD'nin Güney Florida bölgesini 1926, 1928 ve 1932 yıllarında şiddetle vuran kasırgalardan sonra, Donald Roebling isimli bir mühendis tarafından, yaşanan felaketlerde mahsur kalan felaketzedeleri kurtarabilecek, hem karada, hem de denizde gidebilen bir araç geliştirilmeye başlanmış ve timsah anlamına gelen, Alligator adı verilen bir araç, 1935 yılında kullanıma alınmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine, ABD deniz piyadeleri, Pasifik'te Japonya ile devam eden savaşta, açıktaki gemiden kıyıya süratle ulaşacak bir araç arayışına başlamıştır. Bu arayışın sonucu olarak, Alligator aracı, süratle askeri göreve adapte edilmiştir. Zırhlandırılan ve silahlandırılan araca tırtıllı çıkarma aracı anlamına gelen Landing Vehicle Tracked, kısaca LVT adı verilmiştir. LVT aracından, 18.620 adet üretilmiş ve Pasifik Savaşı'nda yoğun şekilde kullanılmıştır. Kore Savaşı esnasında, LVT'yi esas alan iki model daha geliştirilmiş, ardından 1972 yılında, bugün AAV-7 olarak bilinen amfibi hücum aracı geliştirilmiştir. AAV-7 araçlarının temel görevi, amfibi harekatta kıyı başı elde etmek maksadıyla, deniz piyade unsurlarını, gemiden kıyıya, zırh koruması ve ateş gücü desteği ile ulaştırmaktır. ABD tarafından, 2018 yılında, AAV-7 araçlarını desteklemek ve veya ileride muhtemelen değiştirmek maksadıyla, amfibi muharebe aracı projesi başlatılmıştır. AAV-7 benzeri dünyadaki bir başka araç ise, Çinli Norinco firması tarafından geliştirilen, ZBD-05 ve aynı aracın top taşıyan versiyonu ZTD-05 araçlarıdır. FNSS firması tarafından geliştirilen ZAHA ise, tasarım olarak, AAV-7 aracına daha benzer durmaktadır.
Diğer araçlarda olduğu gibi Zaha'da, temel olarak, Deniz Kuvvetleri envanterine yeni dahil olan TCG Anadolu gemisinden, hedef kıyıya, deniz piyadelerini zırh koruması altında ve ateş desteğiyle götürecektir. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. İlk olarak, Zaha, dünyada pek az ülkenin üretebildiği, özel yeteneklere sahip bir araçtır. Zırhlı muharebe araçları ve zırhlı personel taşıyıcılar gibi amfibi araçlar, nehir ve göl gibi sulardan geçme yeteneğine sahiptir. Zaha'nın bu araçlardan farkı, denizde görev icra edebilmesidir. Zaha tasarımı, ABD üretimi AAV-7 tasarımına benzemekle birlikte, tasarımında en güncel teknolojileri barındırmasıyla, ondan daha yetenekli olduğu, ayrıca, Türk Deniz Kuvvetleri'nin isteklerinin, ABD Deniz Piyade Kolordusu'nun istekleri ile yakın olmasının, tasarımda benzerliğe yol açtığı düşünülmektedir. İkinci olarak, TCG Anadolu gemisi çok yönlü bir gemidir. Amfibi harekat, TCG Anadolu'nun mevcut görevlerinden sadece birisidir. Zaha araçlarının, TCG Anadolu gemisinin amfibi yeteneklerini güçlendirdiği ve TCG Anadolu'nun amfibi operasyonunu hızlandırdığı değerlendirilmektedir. Zaha'lar, TCG Anadolu dışında, L-402 Bayraktar ve L-403 Sancaktar gibi tank çıkarma gemilerinde de görev yapabilmektedirler. Bu açıdan, Zaha'ların, bir bütün olarak Türk Deniz Kuvvetleri'nin amfibi harekatına pozitif katkı sağladığı görülmektedir. Son olarak, Endonezya ordusu tarafından test edildiği haberleri basına yansıyan Zaha'nın, Endonezya, Malezya, Filipinler gibi ada devletlerinin orduları tarafından talep görmesinin muhtemel olduğu tahmin edilmektedir. Savunma Türkiye kanalı olarak, zırhlı araçlar konusundaki gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.